Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Yeni haberlerle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki yeni aktif rasyo bankaları nasıl etkileyecek? B D D K'nın yeni bir aldığı karar var. Artık bu işin Türkçesi, uzun uzun size haberi okuyup canınızı sıkmayacağım. Bir de anlayabileceğiniz dilde tercüme etmeye çalışacağım B D D K'nın yeni kararını. Çok fazla döviz mevduatları istenilmiyor B D D K tarafından. Bankalara şöyle bir güncelleme getirildi. İşin Türkçesi ve halk dilinde. Size kardeşim müşteri geldiği zaman işte mevduat açtırmak istiyor. Mevduat açtırmak isterken bu kişiyi dövize yönlendirmeyin. Bu kişiyi bir şekilde T L mevduatında tutmaya çalışın. Diğer türlü biliyorsunuz aktif rasyolar değiştirildi. Yani daha anlayabileceğiniz bir dilde. Diyorlar ki elinizde tutabileceğiniz mevduat anlamındaki dövizlerinizin sizin kredibilitenize etkileyecek puanını farklılaştırıyoruz. Bundan kaynaklı peki bankalar ne yapacaksa bize bu işin daha açık tarafını söyle derseniz de bankalar bir şekilde gelen müşterilerinin döviz mevduatlarını T L'ye çevirmeye çalışacaklar. Tabii yapabilirlerse, o şu anda muallakta, yani yapıp yapamayacakları tam emin değil. Kendileri de bilmiyor. Peki şimdi faizlerin sekizli dokuzlu olduğu ülkemizde, güzel ülkemizde insanlar T L mevduatında kalıyorlar mı? Bu benden duyacağınız bir bilgi değil. Artık ülkenin yarısı şu bilgiyi öğrendi. Hatta yarısından fazlası. Türkiye Cumhuriyeti'nde yerlilerden bahsediyorum, yabancılardan değil. Sizin, sizin ve benim gibi insanların paralarının yüzde altmışından fazlası şu an için, bu güncel bilgi, Merkez Bankası'nda da var bu bilgiler, gidip kendiniz de bulabilirsiniz. T L mevduatlarında değil. Nasıl yani diyeceksiniz. Yani yurt içindeki sizin benim gibi insanların birikimleri, mevduat diyoruz ya, yıllık yüzde sekiz dokuz getiri sağlıyor. Bu insanlar bankalarda yüzde altmışından fazlası dolar, euro, sterlin ve bunun gibi yabancı paralarla tutuyorlar. Tabii ki de en popülerleri dolar, euro. Enflasyonun altında bir faiz mevduatı koyuyoruz. Şimdi bankalara gittiğinizde normal meblağda bir parayla, hani çok multimilyon dolarlardan bahsetmiyorum. Normal ölçekli elli bin, yüz bin, iki yüz bin lirayla gittiğiniz zaman bir yıl boyunca paranızı bankada tuttuğunuzda en iyi ihtimalle yüzde sekiz buçuk şu anda T L mevduatında vatandaşın kalması zarar veriyor. Peki bunu eleştirirken bunun için bir çözüm var mı? Bizim hala faizlerimizi indiriyoruz. Neye dayanarak bunu yapıyoruz? İşte dünyada faiz ortamı düşüyor. Evet tamam, okey. Amerika'da düştü, Avrupa'da düştü, bütün dünyada düşüyor. Ekonomiyi canlandırmaya çalışıyoruz salgından kaynaklı. Şimdi şöyle bir problem var. Biz bunları yaparken biz kendi enflasyonumuza bakmıyoruz. Kendi enflasyonumuz bizim O diğer ülkelere göre şimdi A B D'nin yıllık enflasyonu yüzde iki iken bizde en iyi ihtimalle enflasyon yıllık yüzde on on iki. Hani en iyi ihtimalle, altını çiziyorum. Gıda enflasyonumuz olmuş yıllık yüzde yirmi yirmi beş ve daha üst rakamlar konuşuluyor. Konuşmaya çalıştığım şey şu. Siz faizleri yüzde sekiz dokuzlarda tutmaya çalışırsanız e ondan sonra bankalar T L mevduatını tabii ki de toplamakta ve tutmakta zorluk çekerler. Bu yani eşyanın tabiatına aykırı. Adam tabii ki de o zaman ben paramı dövizde tutarım. Dövizde yıllık yüzde bir faiz getirsin ya da getirmesin önemli değil. Sonuç olarak döviz benim paramı daha iyi korur diye düşünüyor. Herkesin derdi şu anda zaten insanlar kar etmeyi de geçtiler. Çok karışık bir piyasanın içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi önünüze getirdiğim haber, Trump Hong Kong'un A B D nezdindeki özel statüsünü kaldırıyoruz. Trump'ın yaptığı inanılmaz deli dehşet açıklamalar var. A B D zaten savaş yeri şu anda. Gerçekten A B D savaş yeri. Gösterilerde en az altı kişinin öldüğünü, yaşamını yitirdiğini söylüyorlar. Ki bu iyi ihtimalli bir rakam. Olaylar giderek daha da büyüyor Amerika tarafında. Negatif faizlerin konuşulmayacağını söyledi Fed Başkanı Powell. Fakat şu anda Amerika başka şeylerle uğraşıyor. Ciddi büyük problemleri var. Ekonomik anlamda henüz çok fantastik iyi bir açıklama ya da haber almadık. Fakat dolar T L tarafını etkileyecek haber, yani olaylara iki taraflı bakmak lazım. Şu an bu videoda bunu yapmaya çalışıyorum. Gerçi her videoda bunu yapmaya çalışıyorum. Yani bir tek Türkiye'yi konuşarak dolar T L konuşulmaz. Lütfen. Yani oturalım yarım saat, bir saat Türkiye'yi anlatalım. Tamam biliyorum ama A B D'ye de bakmamız lazım. Ondan sonra insanlar şey diye yorum yapıyor. Ya Türkiye'nin ekonomisinde bu kadar problem var. Peki dolar T L kuru nasıl böyle? Yani bu haber sadece, bu arada bu bir metafor şu an yaptığım şey. Tabii ki de yani bu protestodan dolayı değil. Fakat A B D'nin uğraştığı da bir ton şey var. on altı eyalette sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ki bunlar en zenginlerin, en çok para harcayanların ve en çok kazananların yaşadığı yerler var aralarında. Mesela Kaliforniya, Beverly Hills gibi. Bu ekonomiyi etkileyebilecek bir olay. Şimdi dolar T L kuru konuşuyoruz. Hedefleri, fiyatları konuşuyoruz. Videoları da zaten biliyorsunuz iki üç dakika dinleyip ondan sonra aşağı yorum yapıyorlar. E, niye bir şey söylemedin diye. Bir sonuna kadar izlersen söyleyeceğiz zaten. Bir sabırlı olabilseniz. Şimdi e, dolar T L'yi konuşurken işte bunları konuştuktan sonra dolar T L'yi konuşmak lazım. Bu tarafta da şöyle bir durum oluyor. Biliyorsunuz ki sadece Türkiye sorunlarla boğuşmuyor. Yani sadece bizim ülkemizde özel işte sorunlar yok. Farklı A B D tarafında da sorunlar var. İtalya'da inanılmaz protestolar çoğaldı. Avrupa tarafında da her şey çok iyi değil. Dolar ve altına bakmadan önce dünyadaki haberleri takip etmemiz gerekli. altı altmışları test edebilme ihtimalimiz çok yüksek. Zaten videoyu buraya kadar izlediyseniz çok şükür ne kadar net yorumlar yaptığımı, ben burada amacım laf salatası yapmak değil, amacım sizin zamanınızı çalmak da değil. Sadece ben o dünyadan haberleri size göstermeden dolar T L yorumu yaparsam bu benim yaptığım falcılık olur.
Anlatabildim mi? Amerika'nın durumunu da göstermem lazım. Türkiye'nin durumundan da bahsetmem lazım. Videoda kusura bakmayın, ben otuz saniyede açıp merhaba kanala hoş geldiniz, dolar T L'de altı altmış test edeceğiz. Videoyu kapatırsam bana diyeceksiniz ki biz sana niye güvenelim? Yani elinde ne kaynakçaların var? Dünyayı takip etmiyorsun, dünyadan bilgi vermiyorsun. Bu, bu şekilde olmaz yani. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bu şekilde kısa bilgilendirme videoları için kanala ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone olabilirsiniz ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.